Kimsin dedi bana Kızılderili, tercümanla konuşuyoruz, tercüman aracılığıyla. Dedim amcanız oğlu Şevki Yılmaz. Şaşırdı. Nereden amca oldu? Ben de Orta Doğu'nun yerli derilisiyim dedim. Aynı ezilen takım. Anlamadım dedi. Sizin kovboyunuza bizimki aynı dedim. Kendisine bir soru sorayım dedim. İslam diye bir soru sormak istedim. İslam diye bir din duydun mu? Bana başladı Kaddafi, Hümeyni demeye, o zaman meşhurdu. Anladım ki bana terörist demek istiyor. İslam öyle yargılanmış. Evet. Bu kahyalar da o zehirle bize saldırdılar Türkiye'de. Hayret dedim, ben de çocukken Texas Tom Mix okurdum. Texas Tom Mix okurdum. O kitapları neden dağıttılar? Şimdi jeton düştü. Hep sizi terörist gördük. İçimizde Amerikan filmi izleyip de zavallı, mazlum Kızılderili'yi tutan kaç kişi olmuştur? Hep kovboylar kahraman. 28 Şubat sürecinde de biz Kızılderiliydik. Bunlar kovboydu. Asıl anlatacağım, Kızılderili'den sonra zenciler geldi. Kuntakintelerin çocukları. Biz de Orta Doğu'nun Kuntakinteleri. Bu Kuntakintelerin ilk nesli çalıştı tarlalarda. İkinci nesilden sonra üçüncüsü isyan etti. Dedesi Kuntakinte'ye yapılan işkenceler. Büyük bir Amerika'da zenci isyanıdır. Amerikalılar toplandı, Lottor kamerası filan. Ne yapacağız? İlim adamlarını da topladılar. Bu Kızılderilileri öldürdük. Köleleri de, zencileri de yok edersek tarlalarda kim çalışacak? Henüz teknoloji, traktör filan gelişmemiş. Bir psikoloğun çok önemli bir konuşması var o toplantıda. Psikolog uzmanı, profesör dedi yanlış yapıyorsunuz. Siz bunları kırbaçlayan beyaz kahyaları değiştirin. Çünkü başlarında onları dövenleri onlar gördükçe o beyazı dedesi Kuntakinte aklına geliyor. Zenci zenciyi dövsün. Zencilerden kahya yapın. Çok mantıklı buldular. İlan etti Amerika. İsyanınızı kabul ediyoruz. Kahyalar değiştirildi. Bu saatten itibaren beyazların işine son verildi. Sokağa döküldü zenciler İstiklal Savaşı'nı kazanırcasına. Aynı dayağı yiyorsun. Neden bunu anlatıyorum? Biz işgal kuvvetlerine birlikte göğüs gerdik İstiklal Savaşı'nda. Cezayirli aynı. Ama kahyaları 100 yıldır değiştirdiler. İsmi Salaman olsa hep beraber karşı geleceğiz ama Süleyman olduğu için anlayamadık yaptıklarını. Bu banka patronları, bu beyleri, bu çavuşları, çavuş bunlar. General meral lütfelere bakmayın. Bu çavuşlarını göreve çağırırlar mıydı? Vaktim olsa da bunların belgelerini bir gün şurada.